Aventura buraya daha önce ben de hiç gelmedim ama duymuştum çok.
Şimdi Apple'ın mağazasına geldik. Bakalım Apple fiyatları ne kadarmış? Gösterelim size. Şimdi büyük bir Apple mağazasına geldik. Miami'de. Aventura AVM'de bulunan bir Apple. Şöyle göstereyim size. Tamamı buranın tabi Apple'a ait devasa bir yer. Şimdi bakalım fiyatlar nasıl. Hepsini inceleyelim. iPhone 14 Pro'lar var. Şöyle 1099. 1099 dolar. 128 GB'ları bu arada. Şöyle göstereyim, bayağı bir kalabalık. Şöyle oturma yerleri falan bile var. Şöyle gösterebilirim. Şöyle düz iPhone 14'ler var. 799 dolar. Şöyle aylık 33 dolar taksitle alabilirsiniz bu arada. iPhone 14 Pro Max'leri de iPhone 4 Plus bakalım. Şu Plus mesela aylık 37 dolar taksitle alabilirsiniz. Aynı şekilde. Pro Max'leri de şöyle göstereyim. Bu da 45 dolar taksitle alabilirsiniz bunları da. Toplam 1099 dolar. 24 ay taksitle edinebilirsiniz. Şöyle MacBook'lar var. Belki MacBook'larla ilgilenen arkadaşlar için. Şöyle MacBook Air 15 inç 1300 dolar. Diğerlerini de göstereyim. Şöyle 16 inç 2500 dolar. Şöyle MacBook Pro'lar var. Pro 14 inç 2000 dolar. Şöyle biraz daha küçüğü var, 13 inç. Bu da 1300 dolar. Bu şekilde fiyatlar. Görüşmek üzere. Şimdi mağazadan çıkıyoruz. Şöyle iPhone Pro Max'imizi aldık. Toplam 256 GB'ı 1200 dolar. Şöyle göstereyim. 1200 dolar. Şey yapıyorlar ya, araba alıp işte hanemiz hayırlı olsun diyorlar ya. Ben de öyle yapayım. Hanemiz hayırlı olsun. <laughs> Bu arada şöyle Amerika'daki arabaları falan da göstereyim. Normal, klasik Doğan Şahin şeklinde kullandıkları arabalar. Allah bir gün inşallah hepinize nasip eder. Görüşmek üzere. Bay bay.